Burası Türkiye. Her milletten insanın yer aldığı fakat hepimizin de kardeşçe yaşadığı bir ülke. Ülkemiz süper güç ne yazık ki değil. Fakat bizim, yani Türk milletinin en büyük arzusu ülkemizin süper güç olabilmesidir. Öncelikle süper güç olabilme konusunda işin en zor tarafından başlarsak, Türkiye'nin yer aldığı konum zor bir coğrafya. Bu coğrafyaya Amerika'yı bile getirsek o bile süper güç olmakta zorlanırdı. Örneğin Osmanlı İmparatorluğu. Sınırlarına iyi bakın. Sizce neden 3 kıtaya yayılmış? Çünkü Osmanlı bile anlamış sadece buraya sahip olmanın süper güç olmaya engel olduğunu. Ki Osmanlı 3 kıtaya hükmetmesine rağmen yine de süper güç olamamış. Peki günümüzde Türkiye süper güç olmak için neler yapabilir? Gelin bunu beraber araştıralım. Öncelikle süper güç olmak için bu maddelerin tamamına sahip olunması gerekir. 1. Üretim. Ülkemizin süper güç olabilmesi için üretmesi gereken şeyleri listelemek istiyorum. Başta mutlaka askeri alanda kullanabilmemiz için bir uçak gemisi üretmemiz gerekiyor. Çünkü bu uçak gemileri dünyada bile sınırlı sayıda üretilmiştir. Eğer biz bu gemiyi üretebilirsek, dünyada bu gemiye sahip 13 ülke arasına girmiş oluruz ve bu Türkiye'yi az da olsa yükselişe geçirtecektir. Daha sonra süper güç olabilmek için sağlam bir nükleer bomba üretmeliyiz. Çünkü eğer güçlü ama tek bir nükleer bomba üretirsek ülkemizin caydırıcı bir gücü olur ve diğer ülkeler tarafından kolayca tehdit edilmeyiz. Ülkemizin süper güç olabilmesi için dışa muhtaç olmamak ve kendimize yetebilmemiz gerekmektedir. Daha sonra enerji alanında politikalarımızı geliştirmeliyiz. Nükleer santraller kurmalıyız. Bütün alanlarda ürettiğimiz her şey %100 Türk malı olmalı. Ülkemizin en iyi olduğu alanlar olan tarımı ve hayvancılığı mümkün olduğu kadar geliştirmeliyiz. Üretimde yeraltı kaynakları olarak bakarsak, topraklarımızda bolca bulunan bor madenleriyle dünya bor rezervleri listesinde Türkiye birinci sırada yer almakta ve biz bu borları zaten çıkartıyoruz. Fakat ne yazık ki sadece bor çıkartmak büyük paralar kazanmamız için yetmemektedir. Önemli olan onları işleyebilmektir. Şu anda görünen o ki biz çıkarttığımız borları işleyemiyoruz ve bu yüzden ülkemiz çok büyük paralar kazanamıyor. Eğer boru işlenmiş bir şekilde dış ülkelere satarsak ülkemize daha fazla para girişi olur ve belki büyük paraları bu yol ile bulabiliriz. Buna örnek vermek gerekirse ağaçtan yeni kesilmiş bir odunu direkt olarak satarsak elimize en fazla 10 lira geçer. Ama o odunları kullanıp sandalye üretirsek satıp alacağımız para 20 liraya yükselir. Peki o odunları işleyerek büyük bir gemi inşa edip satarsak paramız katlanır ve 100 liraya ulaşır. Bu örnekte de belirtildiği gibi boru işleyerek satmamız bizi zengin yapar. Bunun yanında süper güç olmak için ithalatı minimum seviyeye getirip ihracatı maksimum seviyeye çıkartmalıyız. 2. Bilim ve teknoloji. Süper güç olabilmemiz için ülke olarak bilime yönelmemiz lazım. Bunu yapabilmek için de öncelikle eğitim sistemine daha fazla para harcanması lazım.
Bunun yanında da uzay ve araştırma üslerinin sayılarını hızla arttırmamız gerekmektedir. Bunu unutmamak gerekir ki bilim dalı değer görmediği yerde uçar ve göç eder. Bilime önem verilmeyen ya da az para ayrılan yerde bilim adamı bilimini yapamaz. Eğer bir ülkede bilim olmazsa da bilime yönelmiş insanlar çalışabilmek için başka bir ülkeye göç etmek zorunda kalır. Buna örnek vermek gerekirse Amerika'nın halkı dünyanın her yerinden gelmiş Mısırlı, Hintli, Çinli, Koreli, Türk ve İspanyol bilim adamlarıyla doludur. Sizce neden bu insanlar kendi ülkelerine hizmet etmek varken Amerika'ya gitmişler? Süper güç olabilmenin temel yöntemi bilimdir. Bilimde ilerleme ise devletin ve halkın kalitesiyle ilgilidir. Mesela Kenya'dan süper bir icat çıkmaz ama Amerika'da bir Kenyalı süper icatlar çıkarabilir. 3. Ekonomi. Şimdi biz 2018 yılında 850 milyar dolar gayri safi yurt içi hasılaya ulaştık ve ekonomi sıralamasında 17. sıraya girdik. Türkiye'nin toplam parasını günümüzün süper gücü Amerika ile kıyaslayınca bunun karşısında ne kadar az bir para olduğunu anlayabiliriz. Bu yüzden süper güç olabilmenin en temel yolu ekonomiyi geliştirmek. Bunu yapabilmek için de az önce söylediğim gibi üretmemiz gerek. Bunun yanında kişi başına düşen milli gelirimizin arttırılması gerek. Resmi verilere göre şu anda ülkemizde bir kişi yıllık ortalama 10.153 dolar kazanmakta. Bu milli gelirimizi tıpkı Lüksemburg gibi ya da Amerika'nınki gibi sayılara yükseltmemiz lazım. 4. Askeri güç. Öyle bir güce sahip olmalıyız ki dünyanın herhangi bir noktasında 5 dakika içinde savaş çıkarabilecek bir güce. Birçok ülkede askeri üssümüzün bulunması gerekir. Tıpkı Amerika gibi. 5. Beyin göçü. Beyin göçü engellenmeli. Herhangi bir yeteneğe sahip olan insanlara değer ve destek verilmeli. Belki bu sayede önemli bir icat gerçekleştiririz ve daha sonra teknoloji devi olarak anılan bir ülke oluruz. 6. The World Factbook'un internet sitesinde de yazıldığı gibi Türkiye'nin deprem bölgesinde bulunduğu gerçeğini göz ardı etmemiz gerekir. Ülkemizde Marmara'dan Van Gölü'ne uzanan bir yay hattında şiddetli depremlerin meydana gelmesi çok muhtemel bir durumdur. Bu yüzden süper güç olmak için ilk olarak binalarımızı sağlamlaştırmak, kentsel dönüşümleri hızlandırmak ve daha iyi binalar inşa etmemiz gerekir. Videoyu beğendiyseniz daha fazla bu tarz videolar için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.